Ne bak. Bakın. Bu yeni aldığımız şeydi. De bunu ben babam ne almış? Ben de buradayım. Yım, yım. Görüyorsunuz zaten. Gördüğünüz sanıyordum. İşte ben sonra cihaza bakak. Şeyler. Telefon, YouTube. İşte uygulamalar da yükleyebilip oyun oynayabiliyor. Şimdi şey burada. Şimdi şey burada. YouTube burada. Oyun oyun oynamak için burada. YouTube burada. Televizyona girmek için burada. Bir de ayarla. Bir de istediğin her şeyi yükleyebiliyorsun. Cihaz bu işe yarıyor. Her şey, bir de istediğin filmi açabiliyorsun. İstediğin uygulamayı da yükleyebiliyorsun. Bu cihaz hızla uzaklaştı. Her, tüm uygulamalar var. Bir tane istediğiniz bir uygulama yükleyebilirsiniz. Ama internetle televizyon bununla şununla bağlantısı çıkartırsanız şu bağlantıyı ya bunlar gidiyor. Yok. Bir de bu genel, bu aşk filmleri, bu da uygulama yükleme yeri. İşte şuna basınca işte şu çıkıyor. Ona da bastığınızda istediğiniz uygulamaya yükleyebiliyorsunuz. Oyun da oynayabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Ama bu cihazı almanız gerek. Bu cihaz da da şeyden aldık. Ne deniyordu? Bir tane poşet geldi bize. Almış babam. Babam almış. İşte uygulamaya bu uygulamada yükleyebiliyorsunuz. Şimdi neyi? Biraz da şeyden poşet getirmiş götürmüş hocam. Bir de bu buna da aldık. Bu da yapabiliyor ama bununki farklı yapılıyor. Tüm televizyonlar, tüm şeylerin farklı var. Bu da kumandayı bir bulayım. Bekleyin. He. Bu da böyle açıyor. Yok, kumandayı aldık. Şimdi şu tuş mu? He.
Size farklı gelebilir. Heh, bunda da aşağıda geliyor. Şu işte YouTube şey şu. Bir de bir de he şimdi bu yere gelip gelip buradan başka şeyler yükleyebiliyorsunuz ama, ama bununki farklı çıktı. Her şeyi yükleyemiyorsunuz bunda. Bu televizyona göre her şeyi yükleyemiyorsunuz. Ama diğer televizyonlarda tek bu marka K tek bu televizyon yapıyormuş. Öyle söyleniyor. Bu televizyon yapıyor tek öyle. Diğerleri hepsi onun gibi. Ama kumandası da da göstererek gelin. Kumanda bu bu kumanda gelebilir. Belki de şu kumanda gelir. Bilinmez. Bu kumanda yoksa sa bu kumanda gelir. Bazıları uzun, bazıları şey geliyor. Bunu söyleyeyim tek.